Mossad'ın başkanı değişti. Netanyahu Mossad'ın başkanının başına David Barnea'yı aldı. Yossi Cohen bundan sonra ne yapacak? Bir önceki başkan, onu da göreceğiz.
Eski başkanın yardımcısı David Barnea Mossad'ın başına geçti. Netanyahu, Mossad birimlerine ilk görev olarak İran'ın nükleer silah tedarikinin engellenmesini verdi.
האייתולות לא יפסיקו
İran'ın nükleer silah edinmesini engellemenin önemini vurgulayan Netanyahu şöyle devam etti.
זה למנוע מאיראן מלהתחמש בנשק.
İran'la bir anlaşmaya varılmış olsun veya olmasın, İran'ın nükleer silah edinmesini engellemek için her şeyi yapacağız. Çünkü mesele bizim varlığımız etrafında dönüyor. Bu sizin ilk göreviniz.
הביטחון הלאומי שלנו. אבל יכולים להיות מצבים.
Mossad'da yirmi beş yıldır çalışan elli altı yaşındaki Barnea, İsrail ordusuna bağlı özel Sayeret Matkal biriminde de görev yapmıştı. İsrail Başbakanı Netanyahu, on beş Aralık iki bin yirmide Mossad'a mevcut Başkan Cohen'in yardımcısına atama kararı almıştı.
Evet değerli izleyiciler, e, tabii David Barnea mı, David Barnea mı arkadaşlar da onu konuşuyorduk. Bazı Yahudilere David deniyor, bazılarına David de deniyor. Tabii David, David, Davut hepsi birbirinin devamı. E, Mossad biliyorsunuz e, parlamenter sistem var İsrail'de. Doğrudan başbakana bağlı. Şu an başbakan Netanyahu. E, İç İstihbarat Servisi Şin Bet, Dış İstihbarat Mossad, bir de İsrail ordusunun istihbaratı I D F var. E, üçü önemli ama en önemlisi tabii ki Mossad değerli izleyiciler. E, özellikle e, iki bin on dokuzda David Barnea ya da David Barnea, biz David diyelim, Mossad Başkan Yardımcısı oldu iki bin on dokuzda. dört çocuk babası, elli altı yaşında. İsrail basınına göre A Kod adlı eski bir başbakan yardımcısını geride bırakarak başkanlık biletini aldı. İsrail ordusunun elit keşif biriminde görev yaptıktan sonra bin dokuz yüz doksan altıda girdiği Mossad'da pek çok birimde çalıştı Barnea. Özellikle iki bin on üç on dokuz yılları arasında Somet Casus Devşirme Biriminin başında dört istihbarat ödülü kazandı ve Keşet Elektronik Dinleme Biriminin başkan yardımcısı olarak öne çıktı. Özellikle İran ve e, İran destekli Lübnanlı Şii örgüt Hizbullah'a karşı casus devşirmedeki başarısıyla biliniyor. Biliyorsunuz İsrail e, iyi e, casus devşiren, kendisine iyi casus bulan ülkelerden bir tanesi. E, David Barnea da bunlardan bir tanesi. E, Cohen'in öncülüğünde bazı Sünni Arap ülkeleriyle normalleşme anlaşmaları yapmışlardı biliyorsunuz. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Yemen, Bahreyn gibi. E, bu operasyonların hepsinde de Barnea da aynen kendi Sale, e, selefi e, Yossi Cohen gibi bu işlerde aktif olarak rol aldı. E, zaten görevini de başarıyla yapacağı İsrail basınına göre de söyleniyor değerli izleyiciler.